Değerli seyircilerimiz, Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu ile beraber, beraberiz. Aydın Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler, sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum.
Sağ olun. Ee, Aydın Bey, e, tüketicilerin e, çok şık, e, çok sık e, şikayet ettiği bir konu var. Elektrik faturalarındaki yükseklik veya doğalgaz faturalarındaki yükseklik. Daha doğrusu fatura yüksekliği. E, bugün e, basına düşen bir e, gündemde Enerji Piyasası Denetleme Kurulu tarafından e, İGDAŞ hakkında soruşturma başlatıldı. E, bu konuda neler e, söylemek istersiniz? Elektrik, e, doğalgaz faturaları yüksek gel- gelme sebebi nedir? Ne olabilir? Çözüm yolları nelerdir?
Gerçekten e, tarihin en yüksek e, doğalgaz elektrik faturalarıyla karşı karşıyayız. Özellikle doğalgaz e, çok cep yaktı, hane halkı bütçesini alt üst etti. Ben şu elimde tuttuğum faturama baktım, İnanılır gibi değil. yedi yüz altı lirayı görünce serin kanlılığımı kaybedip bir an buruşturup atmışım. Belki belli olur. Buruş buruş etti. Sonra düzelttim. Ben fatura okur yazarlığım var. Ee, açtım baktım. yedi yüz altı lira. Fakat
Nedir fatura okur yazarlığı Aydın Bey?
fatura okur yazarlığı e, herkesin yaptığından farklı bakmak faturaya. Mesela herkes ödenecek tutara bakar. Ben tüketim miktarına bakarım. Okunan gün sayısına bakarım. Ee, oradan da faturayı gerçekten okur, ne olduğunu ne olmadığını tespit edebilir. Şöyle ki <clears throat> şimdi bu yedi yüz altı liralık fatura baktığımda kırk bir güne tekabül ediyor.
kırk bir gün.
kırk bir gün olduğu zaman yedi yüz altı lirayı kırk bir güne bölüyorum. Oradan benim günlük tüketimimin T L değerini buluyorum. Günlük. Sonra burada tüketim miktarı var. üç yüz altmış dokuz metreküp. Bu üç yüz altmış dokuz metreküpü kırk bir güne bölüyorum. Günlük tüketimimi buluyorum. Günlük tüketim metreküpümü. Ee, son olarak burada yazan bir son okuma endeksi var.
Evet.
Ee, yirmi yedi Nisan iki bin yirmide okunmuş beş bin otuz beş. Bu son okuma endeksine gidip doğalgaz sayacımda kontrol ettiğimde şayet beş bin otuz beş yazıyor burada ama daha beş bin otuz beşe ulaşmamışsa hayali bir rakam yazılmış diye itirazımı oradan yaparım. Ama bugün karşı karşıya olduğumuz sorun kesinlikle ve kesinlikle bir fiyat artışı veya bir başka şey değil. Bu sadece uzun süreli okumadan kaynaklanıyor. Çünkü mevzuatımıza göre Doğalgaz ve elektrik faturalarının azami otuz beş günde, asgari yirmi beş günde okunması lazım. Az otuz gündür. Ancak e, eksi artı beş gün tolerans yapılmıştır e, mevzuatta. O mevzuattaki tolerans aşılmış. otuz beş gün yerine kırk bir gün, bazı yerlerde kırk beş güne kadar uzamış diye şikayetler geldi. Bu tepkilerimizi biz E P D K'ya taşıdık. Çünkü bu beklemediğimiz ücret daha önceki yirmi yedi günlük okumayla kıyasladığınız zaman yüzde elli fark ediyor. <clears throat> Misalen diyelim ki yirmi yedi gün günde on liralık tüketim yapan bir aboneye iki yüz yetmiş lira gelir, değil mi? kırk bir gün olursa ne kadar gelir?
Evet.
Gene on liralık tüketim.
dört yüz on.
dört yüz on. Bakın o neredeyse iki katı, bir buçuk katı. İşte biz o moda girdik. Halbuki olan mevzuata aykırı uzun süreli okuma. Bu uzun süreli okumadan ötürü hem bütçesi sınırlı olan milyonlarca hane allak bullak oldu. Ben bunu nasıl ödeyeceğim? Daha önce iki yüz, iki yüz, üç yüz gelirdi en fazla, şimdi dört yüzün üzeri diye feryat ediyorlar. O halde E P D K'ya şikayet edelim dedik. E P D K gelen şikayetleri değerlendirdi ve İGDAŞ'ı incelemeye aldı. Ama Başkent Gazı, diğer e, gaz dağıtım şirketlerini de incelemeye alması lazım. Burada gaz dağıtım firması doğalgaz dağıtımıyla ilgili tüketici hizmetleri yönetmeliğine aykırı davranmıştır. Aynı şekilde elektrik piyasası tüketici hizmetleri yönetmeliğimiz de var. O yönetmeliklere aykırı davranıldıysa tüketicinin bütçesini sarsan böyle bir faturayla karşılaşması, üstelik yani e, domino etkisi yapıyor. Ödeme tarihi de çok değişiyor. Şimdi emekli olduğunu düşünün. Sabit <clears throat> gelirli vatandaş ay, belli ayın belli gününde para alıyor. Fatura ödeme günlerine göre de kendini ayarlamış. Şimdi fatura ödeme günü de değişti. Yani bu otuz günde gelmeyip kırk günde gelince on günde de süre vermek zorundalar. on günlük bir süresi vardır. Asgari on gün süre verilir. Yani faturanın kesildiği tarih e, onuysa yirmisidir ödeme tarihi.
Peki Aydın Bey, e, burada mevzuata aykırı bir e, okuma oldu, aykırı bir işlem olduğu zaten belli ki bu konuda düzenleyici kurum e, niteliğinde olan Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu da bir soruşturma açtı. Bunlar e, yapılması gereken, hatta aynı uygulamanın tüm e, doğalgaz ve elektrik şirketlerine de yapılması gerektiğini siz burada beyan ettiniz. Ancak ben şunu e, öğrenmek istiyorum. E, bütçeler açıkçası burada bir şaşma gösterecek. Çünkü herkesin sınırlı ve dar bir bütçesi var. O bütçeye göre elektrik için belli bir veya doğalgaz için belli bir rakam belirliyor. Fakat işte üç yüz lira ödemesi gerekirken bir anda beş yüz liralık bir fatura geliyor. Peki bundan dolayı bu abone sahibi, tüketici ödeyemediği takdirde e, idare ne yapacak? Gelip elektriğini kesecek ya da doğalgaz musluğunu kesecek. Bu durumda
Orada dur. Lütfen, lütfen. Siz iyi bir hukukçusunuz.
evet.
Tüketici hukukunda da duayen sayılırsınız artık.
Estağfurullah.
Kesemez. Tüketicinin temel ihtiyacıdır bunlar. Bakın neden kesemez? Ee, Enerji Bakanımız Sayın Dönmez bundan on gün kadar önce açıkladı. Dedi ki pandemi sürecinde e, borcundan ötürü doğalgaz hizmeti kesilmeyecek, o verilmesi sürdürülecek. Biliyorsunuz elektrik ve doğalgaz Enerji Bakanlığı'nın bağlı e, işletmeleri tarafından veya onun koyduğu, yaptığı düzenlemelerle yürütülür. Her ne kadar E P D K bağımsız bir üst kurul da olsa Enerji Bakanlığı'nın etkisi altında olduğunu hepimiz biliyoruz. E, bu bakımdan e, elektriğini kesemez, kesmemesi lazım. Pandemi sürecindeyiz. Olağanüstü bir süreçteyiz. Onun için kesmemesi lazım. Okullar tatil. O, o okullara gidemeyen milyonlarca öğrenci evde televizyondan ya da bilgisayardan uzaktan eğitimle e, sürdürüyor eğitim yaşamını. Onları da mahrum etmiş oluruz elektrik ya da doğalgazını kesersek. Bu nedenle kesilen, onun için şunu ifade edeyim. Sadece kurala aykırı fatura kesmesi değil, sözünüzü onun için kestim. Sadece kurala aykırı fatura kesmesi değil, bu otuz günlük yazsaydı da borcundan ötürü kesse siz de ben de yeri yerinden oynatmak için harekete geçerdik.
Evet.
Kesmeyin vatandaşın elektriğini. Pandemi sürecinde işsiz kalanlar var, dükkanını kapatanlar var, tenceresine kaynatacak, iftarda sofraya koyacak gıdasını teminde zorlananlar varken gidip borcunu ötürü elektriğini kesmeyin. Gidin icra takibi yapın, icra daireleri açıldığında varsa mal varlığından tahsil edin. Biz demiyoruz borcunu silin kimsenin. Ama siz dağıtım şirketleri derseniz ki canım pandemi süreci size mi geldi bir tek, tüketicilere mi geldi, abonelere mi? Biz de pandemi sürecinden ötürü gidip okuyamadık süresinde. Hayır, bu geçerli bir mazeret değil. Çünkü E P D K günler öncesinden ilan etti. Dedi ki e, karantina ilan edilen illerde uzaktan okunan sayaçlar hariç diğer sayaçlar okunmayabilir. Geçmiş iki yılın aynı aya ait tüketim ortalamasından bir kıyas yap, o fatura ettirilebilir. Bunu yapabilirlerdi. Yani illa da kapına geleceğim, okuyacağım diye ısrarlı olmaları gerekmiyordu. E P D K buna cevaz verdi. Sonra üç ay sonra fiili okumada eksi artı ne varsa mahsuplaşılacak. Hatta tüketici aleyhine bir fazlalık e, tahakkuk etmişse derhal defaten bir defada tüketiciye iade edilecek. Ancak tüketici dört yüz tüketmiş de üç ayda yüz, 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 üç yüz yazılmışsa geçmiş yıllara bakarak oradaki aradaki fark, yani yüz birim fark hemen istenmeyecek. üç ayda okunduğu için önümüzdeki üç aya bölünecek. Gelecek üç aylara işte Temmuz, Ağustos, Eylül gibi o şekilde tahsil edilecek. Bütün ayrıntılarıyla yapılmış. Mazeret değil o. Ama vatandaşın mazereti var. Vatandaşın mazereti apaçık. İşimi kaybettim. Çocuklar okulum kapandı diyor. Ee, esnaf dükkanımı devlet kapattı diyor. Bir diğeri işsizlik ödeneği de alamıyorum. Prim ödeme gün sayım tutmuyor diyor. İşte bu durumdaki vatandaşa herkes yardımcı olmak zorunda. Temel ihtiyacı olan elektrik, doğalgaz, su, internet, telefon gibi hizmetlerin borcundan öte bu dönemde kesilmesi insanlıkla da bağdaşmaz, adaletle de bağdaşmaz, sosyal devlet, sosyal hukuk devleti ilkesiyle de uyuşmaz diye düşünüyorum.
Peki, e, son o zaman bir söz olarak bu şekilde e, faturasının yüksek geldiğine düşünen tüketici ne yapmalı?
Derhal dağıtım şirketine yönetmeliğin öngördüğü süreden fazla bir zaman diliminde okuduğunuz için ödeme güçlüğü çekiyorum. Bunu faizsiz iki taksitte ödemek istiyorum diye e, talepte bulunsun. Bunu dağıtım şirketinin çağrı merkezini arayarak yapabileceği gibi internet sitesinden yazılı bir mail ile istemesi çok daha uygun olacaktır. Zaten e, E P D K Başkanı da bu yönde bir açıklama yaptı. E, bu faturaların tüketicinin, abonenin bütçesini aşırı zorladığından ötürü geri alınması gerektiğini beyan ettiler.
Peki. Aydın Bey, teşekkür ederim katıldığınız için. Görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere, sağlıklı günler.
Sağ olun.